Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte VS atıyoruz.
Burada Arda, burada Barış, burada Mert Günok.
İkimiz VS atacağız.
Türkiye'miş.
Adar'la ben. Kaleci
Türkiye'nin kalecisi Mert. Bu Arda.
yeter, kaleye geç.
Tamam. Hadi başlıyoruz.
Bu videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Adar kaç like gelsin?
7000.
50.
7000.
50.000 like gelmez. 7.000 like istiyoruz sizden. 7.000 like gelirse mutlu oluruz. Hazırsanız başlıyoruz.
Mert için 7.
Kaleci degajı başlat. Telefonun değmesin bak, dikkatli olun. Ve başladı maçımız.
Şimdi Barış Alper Yılmaz. Barış. Barış. Arda. Arda aldı topu. Barış Alper Yılmaz. Ya Arda.
Arkadaşlar gole gidiyor.
Arda geliyor. Arda. Arda çok güzel bir atak kaçırdı.
Ah.
Arda Güler.
Ah.
Çok kötü bir atak. Ve Barış buldu.
Ya, gol değil.
Kaleci Mert Günok.
Gol değil. Mert kurtardı.
Barış.
Şanslıyım.
Abi. Şimdi Barış. Al. Barış. Ve taç. Şimdi Arda tacı kullanacak Arda. Arda Güler. Arda. Arda. Arda ve çok güzel atak. Arda hızlanıyor. Arda çekti. Arda. Şimdi Arda Güler. Arda Güler. Barış.
Arkadaşlar çok zorluyor.
Aa! Şimdi Barış çok güzel bakışı. Barış kaleci Mert.
Ah!
Mert Günok. Direkt.
Direkten döndü.
Şanslıyım. Mert ve direkt.
Şutum direkten döndü.
Şanslıyım arkadaşlar.
Kalecimiz iyi söyle.
Mert Günok gösteriş yapıyor.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Şimdi Arda kontrol edemedi top Barış'ta. Barış Alper Yılmaz.
Bekliyorum. Zaten bana çalım atamaz.
Barış.
Rahatım arkadaşlar.
Barış Alper. Barış arkasını döndü Arda'ya.
Rahat.
Götünü döndü. Şimdi Barış. Barış bir türlü geçemiyor rakibine.
Bir dakika dursana.
Hop hop. Devam et sen de.
Evet. Şurada videoyu durdur ve yorumlara kimin kazanacağını yaz. Hadi başla başla.
Mert Gol.
Saymıyordu. Kaleci kalesine bile geçti.
Ya gol yedin, gol yedin.
Saymıyordu.
Sayılıyor.
Ben saymıyorum.
Sayıyor.
Gelin arkadaşlar 1-0.
Yok.
Sayılıyor. Hayır sayılmıyor, sayılmıyor.
Bir dakika. Ben buradaydım, şutu çektin.
Sen o direkt kaleye geçirdin.
Bir de yerine geç demişti çocuk.
He. Ben yerime geçmemiştim daha ya. Kesinlikle yerime geçmemiştim.
Bokunu çıkarmayın. Çıkın çıkın. Az daha kameramıza top geliyordu.
Şimdi orada ben senin var ya. Lan. Ama kullan kullan.
Şimdi Arda topu Arda, Arda Güler.
Arda.
Arda Güler şu anda kötü oynuyor. Salma Arda. Arda Güler.
Arda kaleye baktı.
Arda!
Arda!
Arda! Hiç beklemiyordu. Arda Güler. Arda Güler Mert'i geçti. Arda gole baktı. Arda!
Bir topu getir.
Arda! Harikasın.
Olmadı bu. 1-0 öndeyiz.
Arda! Arda! 2-1.
2 gol.
2-1.
2-1. 2 gol üst üste. Arkadaşlar 1-0 öne geçmişti. Sinirlendim. 2 gol üst üste attım ve şu anda orada oturup ağlıyor.
Maç başladı. Barış'ın sırtına değdi top.
Kalbimi ver.
Ve taç. Çok güzel bir hedef. Mert'ten hedef çok iyi oldu. Şimdi Arda. Arda.
El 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 el.
El değil.
Eline değil dizine değdi.
El değil. El değil. Devam et diyor. Şimdi Barış. Barış çok güzel bir adam. Barış. Barış bir şut kaleci.
Oho. Evet kalecinin eli kırıldı. Durun durun durun. Parmağı kırıldı. Sen de bir yavaş çek ya.
Aa, sen de hızlı çekiyorsun arkadaşlar.
Ben hızlı mı çekiyorum?
Evet. Kaleci sakatlanırsa ne olacak?
Bir şeyin var mı? Bir şey var mı? Neler demek istiyorsun?
Hayır ben böyle şut.
Tamam hadi hadi.
İşte.
Devam.
Senin ayağının ayarının bir kere daha.
Devam devam hadi hadi.
Sen de çöp sesi kurtarıyor. Oğlum çöpsün.
Kaleci çok iyi arkadaşlar.
Göbeğime değseydi daha iyiydi.
Neuer. Haydi haydi başlat.
Barış'ta top.
Rahatım, kendimi yormuyorum. Kendimi yormuyorum.
Hamza Agar yener ha.
He he, 2-1 yeniyor.
Bak şey yapar. Böyle salmaya devam edersen yener çocuk. Salmaya. Gol oluyordu ha. Arabalar olmasaydı. Arda kaleye baktı. Arda kaleye baktı. Arda kaleye baktı. Arda kaleye baktı. Barış'ta.
Hayır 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 hayır. Heh, taç. Gol! Arda Güler 3-1.
Arda.